Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi inceleyeceğimiz hissemizle alakalı sloganımız neymiş? Roketin fitili ateşleniyor, hisse uçuşa hazır, birkaç gün içinde hedef %40. Bakalım bu ifadelerimiz neyi gösteriyor? Hemen grafikte anlatmaya çalışalım sizlere. Grafiğe geçmeden önce ekrandaki yasal uyarımızı okumanız gerekmekte. Okuduktan sonra devam edebilirsiniz videomuza. Hissemizin grafiğini açtık. Grafikte büyük bir dağ görüyoruz. Bu dağın hemen yanında, yanı başında ne görüyoruz? Bir küçük tepe ve o küçük tepenin yanında ufak bir dağ daha görebiliyoruz. Bu tepe dağ kavramları çok kafamızı karıştırmasın. Nihayetinde hissemiz en son ne yapmış? Yakın dönemde ne yapmış? Son dönemde ne yapmış? Bu üçüne birden toplu halde bakmak gerekir. Hissemiz öncelikle burada bir ne yapmış? 2024'ün 4. ayının başında bir dip noktası oluşturmuş. Sonra uzun bir yolculuğa çıkmış. Zirveye kadar gitmiş. Zirveden aşağıya dönmüş. Döndüğü yer neresi arkadaşlar? Yine yolculuğa ilk başladığı noktaya hissemiz geri dönmüş. İşte o geri döndüğü yerde ne yapıyor? Hafif böyle 5 gün 10 gün kadar bir yukarıya tırmanış var. Akabinde tekrardan bu sefer yakın zamandaki yola çıktığı, yolculuğa başladığı yere geri dönüyor. Sonra ne yapıyor? Tekrardan bir yolculuğa çıkıyor. Bu sefer yolculuk uzun sürüyor. Çok daha büyük bir tepe noktası oluşturuyor. Öncekine nazaran yaklaşık 2-2,5 katlık bir tepe daha oluşturuyor. Yukarıda bir iki zigzag çizse de aşağıya en dip noktaya geliyor. Nereye? İşte bu küçük tepede yolculuğa başladığı yere ve bu yanındaki biraz daha büyük olan tepedeki yolculuğa başladığı yere tekrardan hissemiz geri geliyor. Şimdi hissemizin grafiğini sol tarafa bir kaydıralım. Sol tarafa kaydırdığımız zaman ne görüyoruz? Burada işte son dönemdeki dip noktası sarı çizgimiz. Sarı çizgimizin hemen yanında ne var? Evet, kısa bir ara vermiştik. Devam ediyoruz videomuza. Şimdi aranızdan birileri ya bu adam neyin kafasını yaşıyor? Sarı çizgiymiş, beyaz çizgiymiş, neymiş bunlar? Niye çizgilerden, renklerden bahsediyor falan diyebilirsiniz. Fakat şimdi her grafikte en basit ne vardır? Bir direnç çizgisi, bir de destek çizgisi vardır. Direnç dediğimiz şey yukarıya giderken Yukarıya çıkarken bize uygulanan basınç dirence biz direnç çizgisi ya da direnç seviyesi diyoruz. Aşağıya inerken de kolumuzdan tutup aşağıya düşmemizi engelleyen, düşmememiz için bize yardımcı olan çizgiye ya da seviyeye de destek diyoruz. İşte burada bizim hissemizin normalde sarı bir destek noktası var. Aşağıya giderken o sarı destek noktamızın seviyesinin adı 71,75 imiş. Şimdi daha önce son birkaç ay içerisinde buraya bir kere hissemiz gelmiş. En son ne zaman geliyor? 11. ayın 5'inde geliyor. Ve son dönemde geliyor. 3 kere 4 kere hissemiz dokunmuş. Ocak ayının 14'ünde ve 14'ünden sonraki günlerde sürekli 71,75 seviyesine dokunuyoruz. Bunun altına düşme ihtimalimiz var mı? Elbette ki var. Her dibin bir alt dibi vardır. Daha da aşağıya bütün hisselerimiz gitmeye elverişlidirler diyelim. Bu notu da verdikten sonra bu hissemizin aşağıda 68,70 ve 66,97 seviyelerine de gidebileceği riskinin bulunduğunun farkında olalım. Ama hani biz yüksek olasılıkları konuşuyoruz ya, yüksek olasılıklarda şu andaki bulunduğu konum gayet iyi bir konum. Bu konumdan aslında bir tepki alıp hissemizin yukarıya doğru gitmesi gerekir. Fakat en geçmişte 2024'ün 4. ayına geldiğimizde işte bu sarı çizgimizin hemen bir altındaki bu beyaz çizgiyle gösterdiğimiz yerde de bir dip noktası oluşmuş. Ve hemen onun bir altındaki şu beyaz çizgimizde de bir dip noktası oluşmuş. O yüzden hissemiz her an bu iki çizgiye de dokunmaya müsait. Şimdi dokunup dokunmayacağının kararını nasıl vereceğiz? Hangi olaylar hissemizin yönünü belirleyebilir? En başta hepinizin bildiği üzere eğer bizim endeksimiz pozitif değil de negatif açacak olursa ilk seans gününü ve günü de negatif tamamlayacak olursa bu hissemiz ne yapacak? 73,10'daymış. 73,10'dan 71,75'e bu hissemizin düşmesi kolaylaşacaktır. Çünkü daha önce düşmüş. Zor olan nedir? 71,75'i kırıp bir altındaki 68,70 seviyesine gelmesi. Bunun için ne gerekir? Bunun için de endekste 0 virgül küsuratlı değil de 1 virgül küsurat, işte 2 virgül 2,45 tarzında biraz hacimli düşüş olduğu takdirde mavi giyim hissemiz ne yapıyor? Bunlardan çok etkilendiğini gözlemleyebiliyoruz. Endeks düşüşlerinden dolayı da hissemizin kendi düşüşleri derinleşmiş görünüyor. Yani endekste hacimli bir düşüş bu mavi giyim hissemizin 71,75'in altına düşmesine sebep olabilir diyelim. Fakat endekste pozitif bir açılış ve pozitif bir ilerleyiş ile hissemiz ne yapabilir? Bulunduğu yerden hemen yukarıya bir tepkimeyle yolculuğa başlayabilir. Yolculuğun yukarıya doğru olduğunun sinyalinin sağlamlaşması açısından da 75,80 değerinin üstünde bir günü kapatması gerekiyor mavi giyim hissemizin. Bu da olduğu takdirde artık yukarı doğru ilerlemesini bekleriz. Şimdi biz ne demiştik? Hedef %40 hem de birkaç gün içerisinde demişiz. Bu mümkün müdür? Bu elbette mümkündür. Sonuçta 3, 6, 7, 8 günde 7 günde ne yapmış? Aşağıya gelmiş. 7 günde aşağıya gelen hisse 7 günde de yukarıya çıkabilir. Ama yukarıya çıkarken bu eski zirvelerini değil de o iki zirveyi de geçip bir üst zirve noktasına gelip orada birkaç gün vakit geçirmesini isteriz. O seviyenin adına nedir? 108,84. 108,84'de hissemiz gelecek olursa yüzde kaçlık bir kardan bahsedebiliriz? Hemen söyleyelim. 108,81'de hissemiz %49'luk bir kar bizlere sunuyor. Ve bu seviyeye gelmemesi için de hiçbir sebep aslında yok. Özellikle de ilerleyen günlerde hisselerimiz ne yapacak? 29 Ocak'tan itibaren bilançolarını açıklamaya başlayacaklar. Mavi giyim hissemizin de yeni bilançosu bizim için önemli. O bilanço iyi geldiği takdirde bu hissemizde bir roketleme durumu, yani hızlı ve hacimli bir yükseliş gözlemleyebiliriz. Fakat bilanço kötü gelecek olursa o zaman yükselişimiz yavaşlayacaktır. Ha, daha aşağıya gider diyemiyorum. Bilanço çok kötü olduğu zaman belki daha aşağıya gidebilir ama böyle 1-2 yani %10 satışlarda düşüşlük vesaire gibi durumlarda sadece hissemizin yükselişi yavaşlayacaktır diye düşünüyorum. Yeni bilançoyu da göreceğiz. Yeni bilanço gelmeden önce tabii tepki alıp yukarıya doğru hissemizin gitmesi beklenir. Burada mavi bir çizgi var. Bu mavi çizgi ile alakalı biz daha önce bir video hazırlamış idik. Bu videoda da şunu söylemiştik. Bu görmüş olduğunuz ince bir çizgi var. O çizgiden sonra hissemiz aynı gün Ocak ayının 9'unda ne yapmış? Yukarıya doğru tekrardan çekilmiş ve bir sonraki günde yeşil yakmış. İşte biz o yeşile binaen demiştik ki bu hissemizin artık düşüşü yeterli. Önce bir dip noktasına tekabül eden mavi çizginin ucunu koyduk. Daha sonra buraya ve en son buraya gelmişti. Tam da buradan yukarıya dönünce biz dedik ki artık hissemizin dönme vakti geldi. Fakat işte bir sonraki gün endeks kötü olunca bu hissemizde ne yapmış? Endeks ayak uyduruyor, bir şekilde aşağıya düşüyor. Bu saatten sonra artık aşağıda çok fazla da zaman kaybetmesini istemeyiz. Ne yapmış zaten 3, 6, 9 günden beri hissemiz yatayda, yukarı aşağı yukarı aşağıya küçük hacimlerle inip inip çıkıyor. En fazla 1-2 gün daha bu şekilde devam eder. Sonrasında bu kadar çok beklettiğinden dolayı ve bu kadar gündür de aşağıya düştüğünden dolayı artık hacimli yükselişler mavi giyimden bekliyoruz diyelim. Ve bu arada sözü de fazla uzatmışız. Bu kadar da gerek yok. Hemen videomuzu sonlandıralım. Abone olmayanların abone olmasında fayda var. Beğen linkine tıklarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.